Değerli gençlik, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın çözümlerine devam ediyorum. Bu videoda arkadaşlar çokgenler ve dörtgenlerden oryantasyon testi biri sizler için çözeceğim. Hemen birinci sorudan başlayalım. İlk iç açılarının ölçüleri toplam bin dört yüz kırk derece olan konveks çokgenin kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar iç açılar formülümüz nedir? Bir kenarına n dediğimiz zaman n eksi iki çarpı yüz seksen. Bunu bize kaç vermiş? bin dört yüz kırk olarak bize vermiş. Peki ben şuradan sadeleştirdim. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? Bakın bin dört yüz kırk yüz seksenin sekiz katı değil mi? E peki o zaman ben n eksi iki eşittir sekiz dersem n burada ne gelecek hocam? on gelecek. Birinci soru için cevabımız D şıkkı. Evet, ikinci soru. En kenarlı dış bükey bir çokgen bir köşesinden çizilen köşegenlerle on dört tane üçgensel bölgeye ayrılmıştır. Buna göre bu çokgenin kenar sayısı nedir demiş. Arkadaşlar formülümüz şu. Bir köşesinden çizilen köşegen formülümüz nedir hocam? N eksi iki. E bunu arkadaşlar bize kaç olarak vermiş? Bize on dört olarak vermiş. Yani buradan iki diğer tarafa attığım zaman n on altı. Demek ki bu çokgenimiz arkadaşlar on altı kenarlıymış. Üçüncü soruya geldik. Dış bükey bir çokgenin üç iç açısının ölçüsü yüz beş, yüz on beş ve yüz yirmi, de, yüz yirmi derecedir. Bu çokgenin diğer iç açıların her birinin ölçüsü yüz kırk derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı nedir? Şimdi arkadaşlar bir e, dış bükey çokgenin bir bakın iç açılarını bize vermiş. Biz dış açıları için söyleyelim. Dış açılar toplamı kaç derecedir? üç yüz altmış. Peki bunun dış açısı kaçtır hocam? yüz seksene tamamlayanı yetmiş beş. Bunu arkadaşlar altmış beş. Bunun da altmıştır değil mi? Kaç tane açıdır? Bakın bir, iki, üç. üç tane açıyı kullandık. yetmiş beş artı altmış beş artı altmış artı. Bakın üç tanesini kullandık ya arkadaşlar. Geriye n eksi üç çarpı. Bunun arkadaşlar dış açısı kaç? kırk derece. yüz seksene tamamlayan eşittir. Ne diyeceğiz? üç yüz altmış diyeceğiz. Peki buradan şöyle arkadaşlar topla, toplayalım bakalım ne geliyor buradan. altmış, altmış beş, yetmiş beş. Diğer tarafa atalım. Burada ne gelecektir arkadaşlarım? N eksi üç çarpı kırk eşittir. Diğer tarafa attığımız zaman iki yüz diğer tarafa attık. Burada ne kaldı hocam? yüz altmış kaldı. Şuradan sıfırlar gitsin. dörde de bölelim. Burası dört. O zaman n eksi üç dört ise n buradan yedi gelir. Zaten bizden istenen kenar sayısı o da zaten yedi olarak bulunur. Tamam arkadaşlar. Diğer sorumuza geldik. Bakalım burada ne demiş? En kenarlı dış bükey bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı yedidir. Buna göre çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Şimdi dostlar bir köşesinden çizilen köşegen sayısı formülümüz n eksi üç eşittir bize ne vermiş? yedi vermiş. Buradan n kaç gelecek hocam? N buradan on gelecek. Peki formülümüz ne arkadaşlar? İç açılar formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksendi değil mi? N eksi iki çarpı yüz seksen. E peki hocam kaç kenarlıydı? on. ondan iki çıkardık sekiz. sekiz çarpı yüz seksen. Az önceki arkadaşlar birinci soruda da bin dört yüz kırk olduğunu zaten bize vermişti. Ve dördüncü soru için cevabımız C şıkkı bulunmuş oldu. Geldik beşe. Geldik beşe. Aşağıdaki bir çiçekçinin yere paralel olarak tavanındaki A ve B noktalarına kırmızı renkli bir lastik şekil birdeki gibi bağlanmıştır. Çiçekçi şekil ikideki gibi lastiğin C, D, E noktalarına üç küçük saksıda çiçekler asmıştır. Buna göre C D yani şuradaki açımız bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım kaç tane açımız var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu beş tane açımızın toplamı beş yüz kırk derece olacak. Toplayalım. yüz kırk, iki yüz seksen. Burada da arkadaşlar yüz on, üç yüz doksan yaptı mı? üç yüz doksan artı alfa eşittir beş yüz kırk derece diyeceğiz. Buradan üç yüz doksanı diğer tarafa attığım zaman cevabımı yüz elli derece olarak bulurum. Buradan cevap D şıkkı bulunmuş oldu. Evet, geldik altıya. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünün bir dış açısının ölçüsünden arkadaşlar ölçüsü bir dış açısının ölçüsünden yüz kırk derece fazladır. Peki yani şunu söylüyorum bakın arkadaşlar şöyle. Yani ben dış açıma arkadaşlar ya şuradaki açıma A dersem e, diğeri ne olur arkadaşlarım? Tabii ki de A artı yüz kırk diyeceğiz. Değil mi? Bir tanesi iç, bir tanesi dış. Peki bu bunların toplamı yüz seksen derece değil miydi hocam? Evet, yani buradan arkadaşlar yine söylüyorum. Biz dış açısını A dersek iç açı A artı yüz kırk olur. To- doğru açı olduğu için iki A artı yüz kırk eşittir yüz seksenden. iki tane A eşittir kırktan A eşittir yirmi bulunur. Şimdi bizden arkadaşlar kenar sayısı soruyor. E peki üç yüz altmış bölü bu arkadaşlar dış açımız. üç yüz altmışı yirmiye böldüğüm zaman şuradan gider on sekiz bulunur. Cevap D şıkkı bulunmuş oldu. Demek ki bu çokgen on sekiz kenarlıymış. Geldik yedinci sorumuza. Düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün beş katı. Aynı mantık arkadaşlar. Bakın aynı mantık. Şuraya alfa dersek şurası beş alfa. Şuradan şuraya kadar altı tane alfa eşittir yüz seksenden alfa otuz derece olarak bulunur. Şimdi bizden istenen yine nedir? Bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Yine arkadaşlar üç yüz altmışı otuza böldüğüm zaman on iki kenarlı bir düzgün çokgen elde ederim.
Geldik sekizinci sorumuza. A B C D düzgün çokgeninde B K F açısı altmış derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada biz ne yapacağız? Ee, şunu diyeceğiz. Biz dış açıyı bulduğumuz zaman arkadaşlar dış açı üç yüz altmışı da üç yüz altmışı da o açıya böl, dış açıya böldüğümüz zaman kenar sayısını elde edeceğiz değil mi? Evet, o zaman şöyle bir açımızı bulalım. Ben buradaki açımı arkadaşlar bakın ben şunu şöyle uzatayım. Bakın şurası dış açıdır ya. Burasını alfa dedim. Buradaki açımız da alfa. Peki ben şunu şöyle uzattığım zaman bakın şunu şöyle uzattığım zaman buradaki açımız da dış açı değil mi? E, alfa alfa burası ne oldu? iki alfa. Peki şurada bir üçgen oluştu. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen. üç alfa artı altmış eşittir yüz seksen. üç tane alfa eşittir yüz yirmi. Alfa buradan kırk derece gelir. Peki formül neydi arkadaşlarım? üç yüz kırk, üç yüz altmış bölü kırk yani dokuz kenarlı bir düzgün çokgendir diyeceğiz. Tamam. Yine söylüyorum. üç yüz altmışı biz dış açıya böldüğümüz zaman bize arkadaşlar kenar sayısını veriyor. Buna göre yaptık. Geldik dokuza. Düzgün altıgen verilmiş. Düzgün beşgen bizden istenen D E K açısı. Bir düzgün arkadaşlar alt, e, altıgenin düzgün altıgen bir iç açısı yüz yirmi, düzgün beşgenin ise yüz sekiz derece olduğunu biliniz. Peki bütün kenarlar birbirine eşittir. Bakın hepsi için arkadaşlar şunlar şu E F ortak kenar olduğu için hem düzgün beşgende hem düzgün altıgende arkadaşlar o zaman bütün kenarları birbirine eşittir. Peki düzgün beşgen olduğu için şuradaki açımız yüz sekiz mi? Evet. Ee, sonra D E K şuraya alfa desek şuradan şuraya kadar yüz seksen, yüz yirmi değil midir? Alfa artı yüz sekiz eşittir arkadaşlar yüz yirmi. Şunu dedik. Ee, düzgün altıgenin iç açısı yüz yirmi, düzgün beşgenin iç açısı arkadaşlarım yüz sekiz derece. Peki yüz sekizi diğer tarafa attığım zaman e, alfa ne gelecektir? on iki derece gelecek. Yani cevabımız bu soru için D şıkkı bulunmuş oldu. Geldik onuncu sorumuza. Düzgün beşgen verilmiş. A C A F'ye eşittir. on sekiz derece verilmiş. Bizden istenilen alfa nedir? Şunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Düzgün çokgenlerde köşegenler birbirine eşittir. Ne demek istiyorsunuz? Bakın burada alakasız bir eşitlik var. Ben şu diğer köşegenimi şöyle çizdiğim zaman bakın şu köşegenle şu köşegen eşit miydi? Evet. Bakın burada bir ikizkenarlık getirdi onun için. Peki şuradaki açımız yüz sekiz derece ise şurası otuz altıya otuz altı değil mi? otuz altı buraya, otuz altı buraya. Peki şuradaki açımız artık ne oldu hocam? Ee, toplayalım arkadaşlar buradan. Ee, on sekiz artı otuz altı. Bakın on sekiz artı otuz altı. Buradan ne gelecektir? Her birine arkadaşlar bakın şurası dört, şurası e, kırk, elli mi? Demek ki elli dört. Demek ki şuradaki açımıza altmış üç, şuraya da altmış üç derece kalır. O zaman diyeceğiz ki alfa artı otuz altı eşittir altmış üç dereceden alfa eşittir yirmi yedi derece bulunur.
Cevap D şıkkı. Tamam mı arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Şu, şurada alakası bir eşitlik vardı. Ben diğer köşegenimi çizdim. Normalde bunlar eşit değil. Buyla bu arkadaşlar. Burasıyla burası eşitse o zaman burasıyla burası eşit. Bu şekilde alakalı hale getirdik. on, on, otuz altı artı on sekizden buradan elli dört, tepe açısı elli dört ise altmış üçe altmış üç, otuz altı artı yirmi yedi altmış üç yapar. Geldik on bire. Bizden istenilen x nedir? Arkadaşlar bakın kelebek benzerliğini gördünüz mü? Şuraya k, şuraya k dedim. iki k, burası iki k, iki k. Şuradan kelebek benzerliği var mı hocam? Kelebek benzerliğinden dolayı k'nın iki k'ya oranı x'in ona oranı eşittir. X bölü on. Şuradan k'lar gitti mi? Sadeleştirelim mi? Buradan x beş olarak bulunur. Bu sorumuzun cevabı arkadaşlar beş olarak B şıkkı bulundu. Geldik buna. A B C'de düzgün altıgenin çevresi yirmi dört kök iki santimetre olduğuna göre taralı bölgenin alanı. Şimdi çevre arkadaşlar bakın dikkat edin, ben şuraya A diyorum. Şuraya A diyorum. A, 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 A. Bütün kenarlar eşit. O zaman altı tane A eşittir yirmi dört kök iki ise A demek ki ne gelir? dört kök iki. Demek ki şurası dört kök iki, şurası dört kök iki, burası da yine dört kök iki. Bu şekilde bir kenarımızı bulduk. Peki arkadaşlarım bakın dört kök iki ise benden ne istiyor? Bakın bunu söyledik zaten. Olduğuna göre taralı bölgenin alanı. E peki otuz otuz yüz yirmi özel üçgeni var mı burada? otuz otuz burası otuz. Peki o zaman hocam dört kök ikinin dört kök ikinin kök üç katı bize ne olarak veriyor? Arkadaşlar şuraya veriyor mu? E bu da dört kök altı yapar. dört kök altı. Peki dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı mı? Evet. Yani dört kök iki çarpı dört kök altı benim aradığım cevaptır. dört kere iki sekiz çarpı kök iki ile kök altıyı çarptım. Kök on iki bu da arkadaşlar iki kök üçtür. Buradan cevap on altı kök üç olarak bulunur. Cevabımız arkadaşlar bu soru için ne gelecektir? Pardon, dört kere dört on altı burası. on altı çarpı iki otuz iki kök üç yapıyor arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Ben çarpma yanlış yaptım. Şunu silelim şöyle. dört kere dört on altı dedik. Kök iki ile kök altıyı çarptık arkadaşlar. Kök on iki. O da iki kök üç değil mi? E peki on altı çarpı iki otuz iki kök üç yaptı cevabımız. Evet, şuna bakalım. Düzgün çokgende bu çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Düzgün çokgenlerin çevresinden bir çember geçer. Çember bilgisini arkadaşlar şöyle bakın, şunun çevresine bir tane çember geçirelim şöyle.
Peki bizim çemberdeki konumuzda arkadaşlar biz şunları söyledik, söylemiş miydik? Bakın şöyle. Şuradaki açımız alfa iken şurası merkez ise burası da alfa. Eğer şöyle çevre açı olursa buradaki açımız alfa iken arkadaşlar gördüğü yay uzunluğu iki alfadır. Peki o zaman şuna, şuna dikkat edin arkadaşlar. Şunlar hepsi birbirine eşittir. Dikkat edin şunlar. Köşegen bakın bunlar arkadaşlar e, düzgün çokgenimizin kenarları. Kenarlar eşitse arkadaşlar yay uzunlukları da eşittir. otuz altının gördüğü yay uzunluğu arkadaşlar. E, kaç katı? iki katını aldığımız zaman ne olur? yetmiş iki. O zaman şuraya yirmi dört, şuraya yirmi dört, şuraya yirmi dört, bu şekilde yirmi dört, yirmi dört diyeceğiz. Peki e ben üç yüz altmışı, üç yüz altmışı yirmi dörde böldüğüm zaman arkadaşlar bu bize kaç kenarlı olduğunu gösterir? on beş kenarlı olduğunu gösterir. Yani benim için on üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkı bulunmuş oldu. Tamam arkadaşlar. Yani biz bu şekilde, hatta şunu da şöyle gösterelim. Bakın burası on iki derece ya. Burası da on iki derece. E peki ben şunu şöyle dışarıdan uzattığım zaman on iki on iki daha burası yirmi dört olmaz mı? üç yüz altmış bölü dış açı yani yirmi dört. O da on beş yaptı. Evet, cevabımız arkadaşlar A şıkkı bulundu. Değerli canlar, çokgenlerin oryantasyon testi birini sizler için çözdüm. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.